Her şeye rağmen seni bekledim.
Evet, üçüncü part olarak devam ediyoruz.
Ya hala kesilmedi arkadaş, bunu nerede? Zor gidiyor.
Hissettim. Umurumda değil.
Evet. Elim sonuna aşağı saksana. Artı burada bir şey koy. Şimdi biz Nether'a da gideriz.
Beni anla. Seni bir başkası.
Gideriz gideriz, sıkıntı yok.
Şuraya gidelim artık, bak şuraya hiç gitmemişiz.
Ötekiler ne bilmiyorum. Sonradan çok pişmanım.
Nereye?
Şu geldiğimiz yol belli olsun şuna.
O adamla burayı kullanmak isteyince
Şey gidelim ya. Bak şurada.
gerçekten çok pişmanım Faruk.
Gel. Orada kızıl taş dolu burada.
Bence de.
Seni daha çok seviyorum.
Aa bak, bak biz buradan girmişiz.
Pişmanlığı yok.
Aynen, bence de biz buradan girdik.
Bak şurayı kapıyorum en iyisi.
Benden bana baba dersin.
Gel.
Ben ne yaptıysa sana aşkımdan yana.
Oğlum ne yapıyorsun? Beni de mi kapamayı düşünüyorsun?
Ben
Bana ne?
Ama ne hala.
Bak şu yoldan gidelim mi?
Demek beni öldürecek kadar çok seviyorsun.
Alperen ben ne dedim daha demin?
Ha bu. Abi öleceğim diye çok korkuyorum falan.
Koy.
Sen bana ihanet Ölüm fermanı verilmişten utanmazsın.
Ama kaynağından bir suyu kapayım.
Kapat gel.
Kapadım geliyorum.
Bassaydın
Buraya hiç sevmiyorum. Meşale koy, meşale koy, meşale koy.
gerçekten çok büyük bir aşk sevgisi
Tamam.
sana gibi
Ben meşale koydum da kapa sen.
Haklısın. Ama
Abi tamam.
Kapasana.
Kapadık.
senin kalbinde ruhunda bana ait.
Bak yavaş yavaş ileride, farkında mısın?
Başkasını
Oğlum kapanmamış.
Kapandı o, bak yukarıda bak.
Neden bana veriyorsun?
Aa ikinci şeyi de varmış onun.
Oğlum ikinci şey var, kapa. Doğuş kazmasın, yemin ediyorum.
Abi ne bileyim ben iki tane olduğunu.
İhtiyacın olan şey
Allah ölüyorum.
<laughs> Yemin ediyorum kazmasın.
Ay.
Kapıyı bildin mi bari?
İstediğin gibi evde konuş kal.
Oğlum burada bir şey yok gibi. Bakalım bir devam ettirelim şöyle.
Al, ne istiyorsan izin al.
Aa lapis var şurada bak gördüm.
Ben senin ruhunu
Demir.
senin kalbini avucumun içi gibi biliyorum. Sen başkasından gelip olamazsın Ferman.
Başta diamond sandım, sevindim.
Ne demeksin ki?
Ben söyleyeyim mi? Ben az önce söylediğimi mi?
Allah Allah. Allah Allah.
Ben gideceğim seni vazgeçeceğim.
Bu lav da kapanmıyor arkadaş.
Sana kendini
Şöyle bir bakayım ya.
Evet, bayağı bir lapis var.
ben sana çok aşığım.
Ya gideyim şu.
Mavi halı yaparız bundan ya.
İyi tamam.
Sizden bu evden kaçmak istedim. Seni de kendime çağırmak istedim.
Şu.
Dur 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 bak şuraya da bir şey yapalım.
Çağırayım.
Abo can gitti falan.
Kardeşim haklısın.
Abone abi. Abone.
Benim
İşte ben de onu anlamıyorum. Abo ne yani? Hani kendime soruyorum, cevap yok.
Evet, tamam.
Meşgul atıyor.
Hiçbir şey farkındasın.
Ya burada da bir şey yok. Az diamond bulalım.
Aynen.
Ne yap?
Kaçtayız bu? 11'deyiz.
Aynen abi şuradan sağ solu kazanalım. Gel yanıma.
Ben de seni kötü.
Sakın bak.
Aha altın.
İşte bu be bak. Oğlum benim içimde var bunlar, anlatabiliyor muyum?
<laughs> Müminlik içinde var.
Neden? Aynen abi ben cuma namazına gidiyorum her gün. Ama her gün.
Kanka ses ver.
Her gün diyorum cuma namazına gidiyorum.
Hayır hayır öyle değil. Bir tane bizim şarkımız var ya, onun sesini versene.
Aa, veremem. Şu an kulaklık takıyorum.
Ben bunları hemen
Oğlum sen... Aa doğru ya.
Ha.
Ben mi atsam? Sen bana linkini at. Ha, ya da boş ver.
Neyse boşver abi ya. Aha buradan bir spawner çıkabilir. Orkun.
Ya da yolla sen bana linkini oğlum. Ne olur ne olmaz ya bir. Başlayalım, iyi olur.
Abi nerede? Aa, bu arada üçlü kas. Üçlü kas.
Tamam. Ne diyorsun, vereceğim mi?
Abi boş ver.
Abi yollamış.
İlahi, abi ilahi mi dinleyeceğiz? Minecraft'ta ilahi var ya. Hadi devam et. Allah aşkına. Spawner olabilir bu. Spawner danger.
Oğlum biz kendi şey olsun, şansımız artsın diye.
Abi onu ne yapacağım biliyor musun? Böyle şey diamond ararken falan yap. Bu şu an diamond arıyoruz. Neyse açmayın diyorsun.
İşte diamond arıyoruz oğlum, aç işte ya, ses ver. Bana yolla, ben açayım.
Gerek yok abi, devam et.
Duydum. Bebeğim.
Aslında şey yapalım ya, şuraya bir TNT falan koyup patlatacağız böyle alanları falan.
Aynen. Barutumuz da var ha.
Amcadan beri.
Barutumuz da bayağı var.
Siz bilmezden beri.
Abi yoksa da yani yaparız, sıkıntı ne?
Aa sağ sol falan mı gidelim? Orkun sen nereye gidiyorsun? Aha bak Orkun buradan ses geliyor abi. Ben burayı dümdüz gidiyorum.
Oğlum hiç çekmiyor ya. İnsanlarda 35 tane çıkıyor. Bizde yok ya, kader yok. Kaderimize yazılı.
Abi ama şimdi ben mesela 100 merkezin böyle 50-55 tane var.
Hala birileri oldu. Kaçma, saklanma.
Yani çok acık bu. Adam 64'lük yapmış. Ben ne yapayım abi?
Tüm inanlar.
Abi ya yollarken var ya, bizi hani şey yukarıdan ışınlarken şey diyorlar.
İnan.
Şey şanssızlık koymadığın koymamışlar yani pardon şanslılık koymamış yani <laughs> nasıl desem.
Ailem. Ne yapıldı?
Ben sustum, tamam, ben susuyorum.
Tamam.
Cümleyi kırmadım Allah benim.
Sen nasıl baktın ya? Neyse ben bak buradan çok fazla ses geliyor.
Var olun.
Farkında mısın bilmiyorum ama.
Size aldım. Ne iş işte.
Aha.
Sen 40'ının Feride olduğunu söyledin ya. Yanılmıyorsun ama.
Kaz her yeri.
Feride Karamanlıydı hayatım.
İçmiş buraya.
Abi vallahi az önce Türkçe felçi oldu.
Babamın dibinde onun artıklarıyla yetinen birini görmüyorum.
Senin Türkçe hocan kim? Edebiyat hocan kim?
Türkçe felç kanka sus. Kanka şey bu arada hani biz var ya Türkçenin hani bütün şeylerini bilmiyoruz he.
İngilizce şey hocası şey hocaya söyledim. Hocam şey siz bütün İngilizcenin kelimelerini biliyorsunuz mu? Biliyor musunuz falan dedim. Hayır dedi. Sen daha biz Türk, hani biz Türk olarak Türkçenin bütün kelimelerini bilmiyoruz falan dedim. Sonra bir tane kelime yazdım.
Abi bunu kimse anlamamıştır.
Cezalandırmak mı falan.
Yemin ediyorum bak sana. Burada kaç dakikamız var?
Bu arada 4 dakikamız kalmış. 4 part çekersem. Abi kömür alma boş ver ya.
Abi bitiririz ya burada neyse. Ama orada küçük kömür verirsen ya.
Oğlum niye böyle şanssızlık var ya? Ya 11'e kadar kazdık, her yeri kazdık ya. Allah rızası için. <laughs> Bir diamond fazla bir şey istemiyoruz.
Abi bir 3-5 tane 10 tane çıkarınca iyidir.
Aynen aynen, bir 3-5 tane verseler yeter.
Ama bak burada bölüm bulduk ama bak şimdi bölüm çekmiyoruz ya, bir sürü diamond geliyor.
Çok şey mi istiyoruz ya?
Şimdi bulduk.
Ya ben böyle bir şey görmedim ya. İnsanlar dua etmeden yapıyor. Biz dua ediyoruz o kadar bak.
Ben dua etmiyorum.
Ne?
Ben dua etmiyorum.
Terbiyesiz hayvan.
Ben bana ne oğlum? Allah çakıl. Allah.
Valla ben de çakıl gördüm.
Ya yosun taşı, yosun taşı.
Yemin et bir şey vardır orada, bekle.
Gel. Emin.
Tek başına gitme, kahramanın geliyor falan.
Tamam abi bak şuradan.
Yosun taşı go, let's go.
Yol yap gidelim.
Ben yol oğlum iyi yol yapıyorum yani fark ediyorsan. Daha fark ediyorsan ne? Oğlum bekle Doğuş, bekle.
Hadi yap inşallah bu skeletonlarla bulur.
Abi bizim şey ya, chest ya. Biraz heyecanlandım. Lanet olsun. Lanet olsun. Biz buradan şey bulmuştuk arkadaşlar. At zırhı bulmuştuk. Bir de bir iki üç tane demir falan bulduk. Yok demir bulmadık ya. Tam hatırlamıyorum. Kanka buraya devam etme. Aa.
Bence gel ya.
Çıksak. Oğlum ben şeylik kazıyorum.
Abi şuradan zombi sesi geliyor. Ben burayı deşerim. Yanımdan gel.
Deş işte.
Yanımdan gel.
Oğlum öyle deşme. Şeyli deş.
Neyli deşim? Hayırdır birader, ne kastetmeye çalışıyorum.
Şeyli teş. Şeyli teş. Şeyli teş ne ya? Benim yaptığım gibi bak böyle deş. Deş.
Üste doğru da gidelim ya.
Bu arada dakikamız bitti bak. Son bir dakika kaldı. Bu arada videoyu şey hani böyle güzel görünüyor da hani şey verince neydi adım? YouTube'a koyunca çok kötü gösteriyor ya. Sıkıntı orada. Abi bir de kaç dakika bekletiyor yüklerken ya. Terbiyesizler.
Tamam.
Alt üstü bir video yüklüyoruz ya.
Aa bu ne kadar hızlı kasıyormuş ya. Ha bu demin aha buldum işte bir yer buldum ha.
Bulduğun yere bak.
Evet. Abi biz ne yaptık ya?
Başladığımız yere geri döndük ya, yemin ederim. Ya beni at ya şuraya, at ya Allah aşkına beni vur şuraya at ya. At ya.
Vallahi atarım ben hiç yapmayın abi. Bu arada bende hiç yer kalmamış, gidelim.
Nereye gidiyorsun oğlum ya?
Hadi hadi veda edelim ha.
Ne?
Diyorum. Veda edelim.
Nereye veda ediyorsun?